Enbursa.com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Spor Toto 1. Lig'in 31. haftası yaklaşık bir saat sonra Anadolu derbisine konuk olacak değerli izleyenler. Spor Toto 1. Lig'in 31. haftasında Bursaspor sahasında Kocaelispor'u konuk edecek. Mücadele saat 20.30'da başlayacak. Bu karşılaşma hem Bursaspor için hem de Kocaelispor için büyük önem arz ediyor. Çünkü haftalardır küme düşme hattında olan iki takım var ve bir an önce artık küme düşme hattından çıkmak için iki takımın da mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıkacağı bir karşılaşmayı izleyeceğiz. Yaklaşık bir saat sonra değerli izleyenler. Bursaspor'un kadrosu açıklandı. Hemen size Yeşil Beyazlılar'da teknik direktör Mustafa Er'in Kocaelispor karşısında sahaya süreceği ilk 11'deki isimleri aktarmak istiyorum. Deniz Aydın, Mert Yılmaz, Luka Çapan, Nikolas Salazar, Mehmet Erdem, Burak Altıparmak, Kubilay Sönmez, Hasan Ayaroğlu, Namık Alaskarov, Bifouma ve Pedro ilk 11 ile Bursaspor Kocaelispor karşısında galibiyet arayacak. Bir kez daha ilk 11 kadrosunu sizlere aktarmak istiyorum. Bursaspor Kocaelispor karşısında Deniz Aydın, Mert Yılmaz, Luka Çapan, Nikolas Salazar, Mehmet Erdem, Burak Altıparmak, Kubilay Sönmez, Hasan Ayaroğlu, Namık Alaskarov, Bifouma ve Pedro ilk 11 ile çıkacak. İlk 11 kadrosuna baktığımız zaman Bifouma'yı ilk 11'de yeniden görüyoruz. Bildiğiniz üzere geçen hafta sakatlığından dolayı Keçiören Gücü'nde forma şansı bulamamıştı Bifouma. Hafta içerisinde yapılan tedaviler ve yapılan antrenmanlar sonrası sağlığına kavuştuğunu gördük ve bugün de teknik direktör Mustafa Er'in şans vermesiyle birlikte saat 20.30'da başlayacak Kocaelispor mücadelesinde Bursaspor'un başarısı ve 3 puan için kıyasıya mücadele edecek Kongolu futbolcu. Değerli izleyenler, Bursaspor saat 20.30'da Kocaelispor'la karşı karşıya gelecek. Bu mücadele çok önemli. Çünkü Bursaspor'un önünde 8 hafta kaldı. Yeşil Beyazların 8 hafta sonunda korkulu rüya görmemesi için puan kaybına, maç kaybına tahammülü yok. Dolayısıyla bu akşam da Kocaelispor karşısında kazanmak için sahada olacak. Hafta başından bu yana teknik direktör Mustafa Er öğrencilerini sıkı bir tempoda çalıştırdı. Özlüce'nin kapıları basın mensuplarına kapatıldı. Kapalı kapılar ardında çok sıkı bir çalışma gerçekleşti. Taktik çalıştılar tabii ki. Dolayısıyla da bu akşam nasıl bir oyun sahada izleyeceğiz futbolcular tarafından, hep birlikte merakla bekliyoruz. Milli maç arasının ardından Keçiören Gücü mağlubiyetiyle birlikte Bursasporlu taraftarlarda adeta büyük bir hüsran yaşamışlardı. Bursasporlu futbolcular, Bursa şehri umutsuzluk hakim aldı. Fakat bu akşam tüm bu umutsuzlukları bir kenara bırakıp takımlarına canı gönülden destek vermek isteyen yeşil beyaz sevdalıları burada olacak.
Perşembe günü biletler satışa çıkmaya başlamıştı biliyorsunuz ve bugün sabah saatlerinde edinilen son bilgilere göre bugüne kadar 7.000 dolaylarında bilet satıldığı bilgisi elimize ulaştı. Fakat maç saatine kadar bilet sayılarının 10.000'e kadar çıkması da bekleniyor değerli izleyenler. Bugün farklı bir uygulama da yapıldı. Güney ve Kuzey Kale arkası tribünlerinde kadın taraftarların ve 18 yaş altı çocuklara biletler ücretsiz olacaktı ve bu ücretsiz bilet yüklemeleri de Passolig sahibi kadın taraftarlarımız stadyumun önündeki bilet gişelerinden önceki gün yani 9 Nisan Cumartesi gününe kadar bilet işlemlerini halletmeleri gerekiyordu. Mücadele saat 20.30'da başlayacak. Bitçi Timsah Park'tan son durumu sizlere aktarıyoruz. Bursaspor ilk 11'leri de açıklandı. Mücadelenin hakemi Barış Saka olarak karşımıza çıkıyor değerli izleyenler. Barış Saka Bursaspor'un bu akşamki mücadeleyle birlikte 4. kez maçını yönetmiş olacak. Geçen sezon 4-2'lik Boluspor galibiyetinde de yine maçın hakemi olarak biz Barış Saka'yı görmüştük. Bu akşam da yine aynı hakemi göreceğiz değerli izleyenler. Bursaspor 28 puanla 18. sırada yer alıyor. Rakip Kocaelispor'da Bursaspor'un bir basamak üzerinde yer alıyor. 33 puana sahip. İki takım da küme düşme hattında. İki takım da galibiyeti çok istiyor. İki takımın da çok ihtiyacı var. Dolayısıyla bu geçtiğimiz hafta milli maç arasından sonra iki takım da galibiyetsiz kapatmıştı. Bursaspor Keçiören Gücü'ne yenilirken Kocaelispor'da Denizlispor'a 5-1 gibi farklı bir skorla mağlup olmuştu. Hatta bu mücadelede TFF 1. Lig'de 30. haftanın en çarpıcı maçlarından bir tanesiydi. Çünkü Denizlispor'da küme düşme hattında olan takımlardan bir tanesi olduğu için iki takımın karşılaşması haftaya damgasını vurmuştu değerli izleyenler. Bir kez daha Bursaspor ilk 11'lerini sizlere aktarmak istiyorum. Teknik direktör Mustafa Er saat 20.30'da başlayacak Kocaelispor mücadelesinde. Deniz Aydın, Mert Yılmaz, Luka Çapa, Nikola Salazar, Mehmet Erdem Uğurlu, Burak Altıparmak, Kubilay Sönmez, Hasan Ayaroğlu, Namık Alaskarov, Bifouma ve Pedro ilk 11 ile sahaya çıkacak. Sizler de bildiğiniz üzere Bifouma'nın sakatlığı vardı. Dolayısıyla geçen hafta Keçiören Gücü maçında takım arkadaşlarını yalnız bırakmıştı. Fakat hafta içinde yapılan tedaviler sonrasında sakatlığını atlattığını şimdilik görüyoruz. Mücadelede de teknik direktör Mustafa Er'in şans vermesiyle birlikte forma giyecek. Bakalım kaç dakika sahada kalacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Taraftarlar stadyuma gelmeye başladı değerli izleyenler. Yaklaşık 1-2 saat önceden beri burada taraftarlar yerini alıyorlar. Tabii iftar saati şu anda. Dolayısıyla birazdan da yine Bursaspor Taraftarları takımlarını da desteklemek için Bitçi Timsah Park'a daha fazla gelmeye devam edeceklerdir. Bizim şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Maç sonu biz yine enbursa.com ekranlarında Bursaspor nabzını tutmaya devam edeceğiz. Enbursa.com spor yazarlarımızdan Tolgay Ataokay ve Hüseyin Altınırmak'ın katılımıyla birlikte maç biter heyecan Enbursa'da devam eder diyeceğiz. Maç sonu canlı yayınımızda sizlerin karşısında olacağız ve tabii ben de Mixon alanından bağlantılarla Enbursa'da maç heyecanını Tolgay Ataokay ve Hüseyin Altınırmak'la birlikte yaşayacağız. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bursaspor'a başarılar diliyoruz değerli izleyenler. Herkese iyi akşamlar.